Hoş Geldin Bebek programı devam ediyor. Biz bugün Ayşe Dinlemez Hanımefendi ile birlikte bebek ve çocuklarda ağız ve diş sağlığından bahsediyoruz. Siz de isterseniz telefonla katılabilir, sorularınızı uzmanımıza iletebilirsiniz. Canlı yayın telefon numaralarımız sıfır üç yüz on iki alan koduyla üç yüz kırk bir yirmi kırk. Hocam, e, çocuklarda oluşan ağız kokusunun nedenleri nedir? Neden oluşur ağız kokuları?
İlk neden gene çürüklerdir.
Hı hı.
Bir de karışık dişlenme döneminde denk gelen bir koku dönemdeyse bu koku, orada birileri çıkıyor, birileri geri düşüyor derken bir düzensizlik var. Oraya biriken yemek gıdaları da eğer temizlenmiyorsa gene ağız kokusuna sebep olabilir. Veya mideden geliyor olabilir. Veya gene bu bölgede o geniz eti bölümünde bir rahatsızlık varsa, boğaz enfeksiyonu varsa orada da kokulara sebep olabiliyor. Diş açısından çürüklerimiz varsa onların tedavi edilmesi ve iyi fırçalandığı takdirde o koku gidecektir.
Hı hı. Ağız temizliği yerine getirilmesi en önemlisi.
Ağız temizliği,
Her şey ona dönüyor zaten, değil mi?
ağız bakımındansa öyle ama midede ve boğazda bir sorun varsa özellikle geniz eti, sinüzit gibi bir problemlerde de kötü bir koku çıkabiliyor.
<laughs> Bazı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Peki fırçalamayla bazen diş fırçalarında kanlar görülüyor. Bunun nedeni ne olabilir?
Ee, diş eti problemi mutlaka vardır ya da yanlış diş fırçalıyordur.
Hı hı.
O da tahriş ettiği için kanamalara sebep olabiliyor.
Hı hı.
Eğer çocuklarda diş eti enfeksiyonu çok rastlamazsınız. Eğer enfeksiyon yoksa, şey, diş taşı pek çocuklarda olmaz da o çürükten dolayı kaynaklanan, gene çürüğe bağladım olayı.
Hı hı. Hı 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 hı.
Orada enfeksiyon kokuya sebep olacaktır. Fırça çok eskimişse gene batacaktır. Orada bir dokunun tahrişi yine bir enfeksiyonu döndürebilir, o kokutabilir.
Zarar tahriş edecektir. Hı hı. Hı hı.
Ha, iyi bir ağız muayenesinde onlar elimine edilebilir bir tane tedaviyle de.
Hı hı. Hı hı. Telefonumuz varmış Ayşe Hanım. Alo.
Alo, hayırlı yayınlar.
Hayırlı, teşekkürler, sağ olun.
Ee, benim bir sorunum var. Benim çocukların sorunu var. Çocuğum şu anda işte de.
Hı hı.
Ee, evli olan bir kızım da var. Aynı şey onda da var yani.
Hı hı.
Diş eti, diş eti önden daha aşağıya kadar sıyrılmış. Yani dişi gözüküyor yani. Neredeyse çene kemiği de gözükecek yani.
Kökleri gözüküyor.
Ee, kızım gitti doktora. Ağız gargara gibi bir şeyler verdiler. Bazı ilaçlar da verdiler mesela. Ama hiç geçmedi.
Hı hı.
Ee, ne yapmamız gerekir acaba?
Yaşı soru.
Yetişkin dedi. Yani çocuktan kastı yetişkin bir çocuğu vardı da orada diş hekimine gitti demiş ama hani o diş eti çekilmelerinin birinci sebebi ağızdaki diş taşlarıdır.
Yetişkin, ha, evet. Hı hı. Hı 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 hı. Hı hı.
O diş taşlarını temizlemediğimiz müddetçe daha da birikmeye devam edip diş etini de kenara itecektir. Bir süre sonra ona da dikkat edilmezse sallanıp düşer. Mekanik bir temizleme yapıldıktan sonra diş eti rahatlayacaktır veya diş rahatlayacaktır da bazen de özel mikroorganizmalar tarafından gelen kemik erimeleri var. Bu dişi çeneye tutan bölgede kemiğin erimesine sebep oluyor. Öyle bir şey varsa gene o e, Kültür alınıp bakılır.
Hı hı.
E, kurtulabilecek düzeydeyse gene ameliyatlarla kemik tozu eklenir. Diş stabil hale getirilebilir. Bir seri cerrahi işlem gerektirecektir o durumlarda.
Hı hı. Hı hı.
İlk önce mekanik temizlik, diş taşı temizliği, gerekiyorsa kemik tozu ve gerekiyorsa yumuşak doku eklemesi yapılabilir.
Hı hı. Tedavi olabilecek bir durum. Yani hiçbir şey olmadı, geçmedi.
O aşamayı kaybetmemişsek, maalesef bazen çok gecikmiş olup dişlerin çekimine gidebiliyoruz.
Hı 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 hı. Tedavi Hı, kaybı da olabiliyor.
Hı hı.
Peki çocuklarımıza diş fırçalamayı sevdirmek adına neler yapabiliriz?
Ee, o, onu özellikle biz örnek olacağız onlara. Her akşam onun bir görev olduğunu aslında çocuklara öğretmemiz gerekir.
Hı hı.
Bir de onlarla beraber alışverişe gittiğimizde onların istediği bir diş fırçasını, onların çünkü şekilleri var, bu çizgi film karakterleri var.
Hı hı. Hı hı hı.
Onlardan alınabilir. Gene e, onun seçtiği bir çocuk diş macunu ona seçtirirsek, e, o kullanmak için her akşam onun şey sebebiyle dişlerini fırçalayabilir. Onun gerekli olduğunu ona bir şekilde anlatmak gerekecek.
Hı hı. En güzeli de model olmak değil mi?
Üç ayda bir model.
Hı hı.
Zaten ilk başta anne babanın model olması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Bir de üç ayda bir diş hekimiyle tanıştırırsanız o da ona yardımcı olacaktır gibi geliyor bana.
Hı hı.
Ee, böyle.
Sevdiği bir ablası abisi olunca diş doktoru daha da kolaylaştıracaktır değil mi?
Çok, çok kolaylaştıracaktır.
Peki doğru fırçalama nasıl olur? Çocuklarımıza nasıl öğretmeliyiz? Hani e, aşağıdan yukarı, sağdan sola hep böyle bir şeyimiz vardır ya, nasıl yapmak daha doğrudur?
Ben süpürme şeklinde olması gerekir.
Hı hı.
Yani ağzımızı hafif açıp bir taraftan başlayıp e, sistematik olarak gitmek gerekiyor.
Hı hı.
Yani yukarıdaki dişlerimizi aşağıya doğru süpürme şeklinde, alttaki dişlerimizi de yukarıya doğru süpürme şeklinde yapmamız gerekiyor.
Hı hı. Diş etinden dişe doğru.
Diş etinden dişe doğru.
Hı hı.
Ama sadece görünen taraf değil, aynı zamanda çiğneme yüzeyleri ve aynı zamanda iç kısımları da fırçalamak gerekiyor.
Hı hı.
Bir de e, kokudan bahsederken dil, dili de fırçalamakta fayda var. Çünkü dilin üzerinde de çıkıntılar var. Oraya yerleşen e, mikroplar da kokuya sebep olabiliyor. O da gene fırçalamayla, bakımla gidebilir.
Normal bir diş fırçasıyla aynen.
Zaten yeni fırçaların arkasında dil temizleyici şeyler, bölümler yapıldı.
Olabilir, evet. Hı hı.
Orayla yapıyorsunuz. O biraz zor.
Hı hı.
Mide bulandırabiliyor. Ona da dikkat etmekte fayda var.
Hı hı. Yavaş yavaş belki hafif alıştırmak adına çocuklar bir oyuna dönüştürülebilir belki diş fırçalama. O şekilde de.
Özel bir seans şeklinde değil mi? Her akşam e, olabilir bir tane.
Hı hı. Hı hı. Peki e, genel ağız ve diş sağlığı için neler tavsiye edersiniz anne ve babalara? Çocuklarına neler yapmalılardır?
Beslenmesine dikkat edebilir. Hani koruyucu anlamda e, çok tatlandırıcı gıdaları günde üçten fazla vermemesi gerekiyor.
Hı hı.
Her canı sıkıldığında ya da her ağrıdığında hemen e, tatlı gıdayla temas ettirmemek gerekir. Veya yediyse çocuğun hemen arkasından bir bardak su ya da bir yudum suyla ağzını çakla, çalkalatmak gerekir.
Akşam yatmadan önce özellikle çocuklarımızın bir saat öncesinde yemeğini bitirmesi beklenir ve fırçalaması istenir.
Günde kaç kez fırçalatalım çocuklarımızı?
İki kez bile yeterli. Özellikle gece yatmadan önce mutlaka yapılması gerekiyor. Ee, Bir de bir lokma peynirle bitirirlerse yemeklerden sonra, peynirin çünkü ortamdaki asit ortamı baz kendi karakterinden dolayı nötrleştirecektir.
Hmm.
Böylece çürük engellenmiş olur. Çünkü içerisindeki bazı maddeler hem çürüğün oluşmasını engelliyor hem de oluşan çürüğü tekrar e, e, münezzeh etmiş olabiliyor, evet, dişi, diş yapısını.
Temizliyor. Ha. Hı hı. Bir
Temizleme değil de tekrar oluşturma diyelim biz onu.
ha, içerisindeki kalsiyumdan kaynaklı.
Tekrar, evet.
Hı hı hı. Yerini oluşturabiliyor tekrardan.
Çok ileri aşamaya gitmemişse, böyle bir peynirimsi bir kıvam vardır dişlerin üstündeki mine tabakası daha çözünmemiştir ama çözünmeye yön tutmuştur.
Hı hı. Hı hı.
O dönemde faydalı olabiliyor.
Hı hı.
Bir parça peynirle bitirirse çok daha mantıklı olur.
Hı hı. E, dişleri fırçalama konusunda yine model olarak onlara yardımcı olup birlikte diş fırçalamayı alışkanlık haline getirmek gerek.
Yani oyun haline getirmeleri gerekir dediğiniz gibi.
Hı hı. Dişçi korkusu en önemli faktörlerden biri de bu değil mi? Aileler hiçbir şekilde doktorla korkutmaması gerekir.
Evet, ya da o sanki bir hikaye anlatır gibi korku, kendi yaşamış oldukları tecrübeleri anlatabiliyorlar başka bir durumda.
Hı hı.
O da çocukta yerleşiyor.
Tabii ki.
Kendisi diş hekimine geldiği zaman direkt babasını veya annesini veya yakınının anlattığı şeyler aklına gelip zaten otomatikman bizden korkuyorlar.
Hı hı. Tekrar şeyi sormak istiyorum. Bu ağız içi yaraları. Ağız içi yaraları gördüklerinde aileler neler yapmalı? Neden oluşabilir? Hemen bir hekime başvurmaları gerekebilir. Aftlar, bebeklerde aft olabiliyor.
Aha.
Onda neler yapabiliriz?
Aftın sebebini bilmek lazım. Çünkü aft bir mineral eksikliğinden, yani sistemik olarak mineral eksikliğinden kaynaklanıyor olabilir. Korkuyla açığa çıkmış olabilir.
Hı hı.
Veya bazı hastalıklarda aft kendini gösterebilir. Özellikle Behçet'te ağız ortamında aftlar sıklıkla karşılaşılabiliyor.
Hı hı.
Gene çocuk doktoru ve diş hekimiyle beraber ortak bir muayeneden geçmesi gerekiyor.
Hı hı. Bu aftların
Aft olduğu dönemde çocuk huysuzlaşır çünkü o e, asitli yiyeceklerde, tuzlu yiyeceklerde ve ekşi yiyeceklerde acıyı artırır. O dönemlerde onlardan uzak durmak gerekir.
Hı.
Özel bir de preparatlar vardır. Ağız e, kremleri. Onlardan sürülebilir de çok küçük yaşlarda bu iki buçuk üç yutma alışkanlığı, tükürme alışkanlığı tam olarak elde edememiş çocuklarda pek de sık kullanmamak gerekir. Çünkü sürekli yutarlarsa zarar verebilir.
Hı hı.
Sadece çok küçük çocuklarda görmüyoruz gerçi. Temizlediğiniz zaman o bölgelerde rahatlayacaklardır.
Hı hı. Anne de temizliğine dikkat ederse kendi göğsünün, o da önemli değil mi?
Tabii.
O da etken olabiliyor.
Tabii, tabii canım. Kontak, tabii.
Eğer emen bir bebekse hı hı, geçebiliyor.
Annedeki enfeksiyon çocuğun ağzına da geçecektir.
Hı hı.
O da inatçı olursa çocuğu rahatsız edecektir. E, ilaç kullanmasına sebep olacaktır o zaman da.
Hı hı. Önemli olan temizliği tamamen hijyeni sağladıktan sonra çok da yaşanmayan durumlardan biri.
Çok sık karşılaşılmayan durumlar.
Hı hı.
Evet canım.
Ş- e, şey de sormak istiyorum. Çocuklarda diş fırçalamanın yanında diş ipi kullanmayı tavsiye ediyor musunuz? Kaç yaşından itibaren diş ipi kullanmalı ya da başka ağız suları var, gargaralar var. Onları kullanmak gerekli midir?
İpi zaten çocuk kullanamaz.
Hı hı.
Ee, bu daimi dişler ağızda yerini aldıktan sonra alıştırmak daha mantıklı geliyor. Gene o ağız sularındaki flor, flor vardır içerisinde. Çünkü florun fazlalığı da zararlıdır.
Hı hı.
Çocuklarda çok tavsiye etmiyoruz o ekstra bir ağız suyunu kullanmak.
Hı hı.
Fırçalaması yeterli.
Fırçalamaları yeterli olacaktır.
Ne zaman ki kendi başına bir şeyleri yapabilecek hale gelir, diş ipini de ağız suyunu da ona öğretebilirsiniz.
Hı hı. Bu kalıcı dişler için geçtikten sonra diş ipini o zaman tavsiye ediyorsunuz.
Kullan Tabii.
Yani bir on iki Hı hı.
Çünkü diş ipi kullanmak yetişkin bile yapamazken çocuktan onu bekleyemezsiniz. Çünkü
Yani bir annenin de yapması çok uygun olmaz zaten değil mi? Zarar da verebilir.
yapamayacaktır zaten.
Hı hı.
O yüzden o
Reddedebilir çocuklarda.
reddedebilir tabii.
Hı hı. Ee, şey de sorayım hocam. Bir çocuk hasta size geldi. Ne yapıyorsunuz?
Hı hı.
Nasıl karşılanıyor? En son onu da ailelerimize anlatalım. Hani dişçi korkusu, aileler de çünkü ilk önce bir korkabilir. Çocuğa nasıl davranacak, nasıl yaklaşacak?
Tabii. Zaten ailenin güvenini siz sağladıktan sonra o çocuğunuz emniyetle size bırakıyor.
Hı hı.
Yani kapıdan girdiğiniz anda onu bir kere güler yüzle karşılarsanız o zaten hemen yumuşuyor.
Hı hı.
Sonra e, ona iltifat edecek cümleler kullanmanız gerekir. Bir delikanlı, bir çocuk, erkekse hoş geldiniz delikanlı veya bir kız çocuğuysa hoş buldun, hoş geldiniz prenses hanım deyip oturtuyorsunuz.
Hı hı.
Yaşını soruyorsunuz. Giydiği kıyafetlerin ne kadar güzel olduğunu söylüyorsunuz. Gene kız çocuğuysa tokanın çok güzel olduğunu söylüyorsunuz. Erkek çocuğu genellikle yanında e, arabasıyla gelir veya bir tuttuğu takımın bir parçası vardır.
Hı hı. Kıyafetinde falan olabilir.
Onu yakaladığınızda onunla ilgili konuyu açma, açarsanız zaten o aşamayı atlatmış oluyorsunuz. E, ve her yaptığınız şeyden ona haberdar etmeniz gerekiyor ve yalan söylememeniz gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü küçük dememek gerekir.
Acımayacak diyerek de. Hı hı.
Çünkü küçük bir hareketle üstünde şöyle biraz yapıyorsunuz. Bu şekilde acıyacağını söylemeniz gerekiyor. Çünkü e, o sıcak suyu ya da o uyutan suyu yaptığınızda hissettiği ağrı da onun canını acıtacaktır.
Hı hı.
Güvensizlik duyduracaktır. O yüzden her şeyi söylemek gerekir.
Aileler de hazırlarken hani hiç canın acımayacak, hiçbir şey yapmayacak yerine hafif.
Zaten kızıyorum, ben de kızıyorum.
Hı hı.
Yani biraz bir miktarda olsa acıyacağını söyleyin, ona çocuk alışsın.
Hı hı.
Onu hissettiği zaman güvenini sağlıyorsunuz zaten.
Hı hı. Ve çocuğa danışarak, her şeyi de açıklayarak yapınca kendini bir birey olarak da hissediyorlar o zaman.
Tabii bazen e, koltuğu kaldıran ünit o e, şeyi tuşa kendisini basmasını veya bardaktaki suyu kendisini koymasını isterseniz O zaman kendisini büyük bir adam gibi hissedecek, daha rahat edecektir.
Hı hı. Kendi işin içine dahil olunca daha da güven sağlayacaktır. Çünkü dişçi korkusu gerçekten çok yerleşen. Ben de birebir yaşadığım için çocukluğumda bunu, hani yetişkinlik zamanında bir düşünerek giderim diş doktoruna giderken diye.
Hmm, ben de. Ya da en son aşamada gitmeye gayret ederiz, değil mi?
Evet, ağrıyacak, en son dayanacak artık, kemiğe dayanacak yani. Ondan sonra dişçiye gideriz ama çocuklara bunu iler, en önce severek başlanırsa hı hı.
Baştan severek hareket etmek gerekir. O sedasyonu da o yüzden istiyoruz biz. O iki buçuk üç yaşındaki çocuğa ne söyleyebilirsiniz? Sedasyonla yaparsanız daha sonra korkulu bir rüya haline gelmeyecektir.
Hı hı. Korkmadan, ben çok canım acımadı, ablayla sohbet ettim, o şekilde dişim bitti, temizlendi dişim, dişim uyudu ben de uyudum tarzında.
Evet, uyudum kalktım dişimden kurtuldum diyebilir. Evet.
Teşekkür ediyorum Ayşe Hanım, bize vakit ayırdığınız için, programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Sevgili dostlar, hoş geldin bebek bu hafta da burada bitiyor. İnşallah önümüzdeki hafta yine aynı gün aynı saatte sizlerle birlikte olacağız. Ee, ve isterseniz siz de e, maillerimize hoşgeldinbebek et dosttv nokta com adresimize isterseniz çocuklarınızın fotoğraflarını yollayabilirsiniz. Biz de programımızın sonunda onları yayınlarız. Sizi Yaradan'a emanet ediyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.